Akşam TV'den, Odak'tan merhaba. Değerli izleyenler, herkes gördü, herkes bildi, söz ağızdan çıktı. Dün de konuşmuştuk. Bir vekil bir şehit yakınının boğazına sarılıp bir küfür savurdu. Kontrolsüzce kendini kaybederek. İyi Partili Lütfü Türkkan hadisesini konuşacağız. Akşam Gazetesi yazarı Doktor Taceddin Kutay'la hoş geldiniz Sayın Kutay.
Hoş bulduk efendim, merhaba.
Öncelikle Taceddin Bey, gerçekten bu galiz meseleyi konuştuğumuz için ben üzgünüm. Çok müteessirim. Hem kulaklarımızı hem ruhumuzu atılan bir çirkinlikti. Siz nasıl değerlendirdiniz bu hususu? Toplama kadrolarda disiplin güçlü liderle olur diyorsunuz yazınızda. Biraz açar mısınız bu meseleyi rica etsem?
Yani zaten şöyle bir kanaat var. İYİ Parti vitrininde birkaç beyefendi figür var. Bunları inkar etmeyelim, haklarını da teslim edelim ama onun haricinde kamuoyunda İYİ Parti vitrininin son derece mafyöz olduğuna dair bir kanaat var.
Hı hı.
Bu kanaati de biz sağda solda yayarak tahkim etmiyoruz. Aksine bu kanaat oradaki kimselerin duruşları ve iş yapışlarıyla oluşuyor. Bunlar arasında işte görüyorsunuz yani karşıdan duruşuyla falan beyaz yakalı gibi duran birisi.
Evet.
Normal şartlar altında İstanbul argosuna ait olmayan ancak bir taşranın bir yerlerinden gelmiş, bir yerlerden duymuş ananı bacını diye. Yani zaman zaman hepimiz küfür ederiz yani bunu inkar etmenin alemi yok. Zıvanadan çıkarız ve küfür ederiz. Bunun aksini inkar eden bir Türk erkeği yoktur herhalde bu. Bize ait bir şey. Küfür etmeyiz de söveriz. Söveriz. Bununla birlikte görüyoruz ki en beyaz yakalı duranları dahi bu vitrin algısının bir parçası haline gelmişler. Bakın bu fiili ortaya koyan kimse İYİ Parti'nin grup başkan vekili.
Hı hı.
Ne olduğunu bilmeyenler için kabaca anlatalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Meral Akşener'den sonraki partinin 2 numarası demek o.
Evet.
Meclis içinde. Yani 2 numara. Meral Akşener'in ateşi çıksa, hastalansa o var demek.
Hı hı.
O yaptı bunu.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki iktidarın kaynağı ve nasıl yönlendirildiğiyle alakalı şeylere geldiğinde görüyoruz ki bir kaynağı kısmen şüpheli ve kamuoyunda tartışılan sermaye sahibi bir partiyi bir şekilde fonluyor gördüğümüz, finanse ediyor gördüğümüz kadarıyla ve buradan bir iktidar devşiriyor. Ve bu şöyle bir yere devşiriliyor bir yerden sonra milletin vekili değil devletin sahibi olduğunu zannediyor. Öyle ki kamu arazisini ne kaçak yapı yapabiliyor, kamu arazisini.
Kamu bankasından kredi alıp geri ödemeyebiliyor ve kamunun bir ferdine ve kıymetli bir ferdine, bir şehit yakınına istediği gibi hakaret edip yanındaki adamlara ittirip kaktırabiliyor. Bu milletin vekilliği değil, devletin sahipliğiyle olabilecek bir şey.
Hı hı.
Bunu da neyle sağlıyor bu beyefendi? Bir partiyi biraz finanse etmiş diye duyuyoruz. Bu parti içinde bir iktidar elde etmiş ve bu finansman sebebiyle de kendinden vazgeçilemiyor. Vazgeçilemesin, vazgeçilecek şey bu saatten sonra o siyasal hareket oluyor. Yani bunu göremeyecek kadar acemiler mi diye düşündüm. Evet, acemi olduklarını gördüm. Bunu da nerede gördüm? Yani koskoca Koray Aydın, koskoca Müsavat Dervişoğlu bula bula provokasyon ve valilerin tertibi bahanesini bulabildiler. Yani kaç senelik, 30 senelik siyasetçisiniz. Bu mu geldi aklınıza Allah aşkına? Bu mu geldi yani aklınıza gele gele? Ez cümle, burada güçlü bir liderlik olsa en azından süreci daha disiplinli yönetir. Bu gibi şeyler bir defa olduğunda, çünkü görüyoruz ki Lütfü Türkkan lakal birkaç ayda bir birilerine küfrediyor zaten.
Evet, bu yeni de değil.
Durmadan yapıyor bunu.
Evet. Hı hı.
Evet, durmadan yapıyor bunu ve yani siz bakmayın Habertürk'e çıkan o hanımefendinin bir İstanbul beyefendisi dediğinde biz İstanbul, o kadın İstanbul beyefendisi ne demek onu bilmiyor. Beyefendi ne demek onu bilmiyor. Bu bir Kinshasa beyefendisinin de yapmayacağı bir şey. Bir Jakarta beyefendisinin de yapmayacağı bir şey.
Hı hı.
Kuala Lumpur beyefendisinin de yapmayacağı bir şey. Amsterdam beyefendisinin de yapmayacağı bir şey. Bir beyefendinin belli haleldar edilmez hudutları vardır. Lütfü Türkkan'da bunların hiçbiri yok.
Hı hı.
<laughs> Olmadığını da ben iddia etmiyorum. Görüyoruz, yok yani.
Evet, ben de kulaklarıma inanamamıştım duyduğumda. Sayın Kutay,
Cebinin hesabına dikkat etmiyor.
evet.
Kamunun malına riayet etmiyor. Kamuyu oluşturan kamu efradının hukukuna riayet etmiyor.
Hı.
Vallahi eline, beline, diline sahip çıkmıyor. Bırakın şey olmayı, edepli birisi olmayandan bir beyefendi olmaz. Demek edepten hakisası var.
Olamaz.
Milletvekili de olmaz. Bu kadar.
Hı hı. İYİ Parti kitlesinin de agresif olduğuna dair bir ifadeniz var. Ne demek bu? Ve Meral Akşener'in üç büyük sermayesinden çaldı Türkkan demiştiniz. Bunlar nedir? O üç büyük sermaye nedir? Yani İYİ Parti'den ne gitmiş oldu bu durumda?
Bu benim iddiam değil, bu kamuoyunda hakim olan algı. Bu algıyı da sahada takip edebiliyoruz. Yani İYİ Parti'yi oluşturan özellikle tabanın Türkiye'nin en agresif, çünkü bir çizgiyle zaman zaman ırkçı doneler de barındıran, onu da söyleyelim.
Hı hı. Hı.
Yani Türkiye'de kendini ırkçı olarak tanımlayan bir kimsenin angaje olabileceği yegane parti İYİ Parti'dir. Bunun haricindeki hiçbir partiye angaje olamaz. Çünkü seküler bir milliyetçilikle ortaya çıktı. Bakmayın şimdi her gün 5 vakit namaz kılıyorum, 41 Yasin'den sonra ablam Rabbi Yesir ve la tuassir gördü falan. Onlar rüşvet-i kelam. Ama İYİ Parti'nin varlığı bir seküler milliyetçilik ve ırkçılık donelerini de kendine çekiyor. Bununla birlikte yabancı karşıtlığı bu partinin çıktı çıkalı en önemli argümanı ve iş koyuş, ortaya koyuş, iş yapış şekilleri de maalesef bu şekilde karşımıza çıkınca bu kamuoyunda ister istemez yabancı karşıtı, ırkçı temayülleri olan bir takım yani proleter kesimin en agresif uçlarını toplayabilecek, ki bunlara proleteri hakaret anlamında demiyorum.
Hı hı.
Bunlar toplumun belli kesimleridir. İşte mesela bir gazino sahibinin mahdumu falan ve Bursa'daki bir Levent bilmem ne, adını unuttuğum, ağzından çıkanı kulağa duymayanlardan oluşan bir kitle. Bir dünya işte Binali Yıldırım'ın hanımına ettiği hakareti dün gibi hatırlıyoruz. Yani normal bir insanın etmeyeceği laflar bunlar. Amma çirkin kadın, gece karşıma çıksa korkarım falan tarzı şeyler söyledi, hatırlarsınız.
Evet.
Hanımefendiye.
Hı hı.
İşte gördüğümüz agresiflik, bu popülist siyaseti bu radikal çizgilerde tercih etmekten kaynaklanıyor. Şimdi tabii Ümit Özdağ ayrılışıyla birlikte o agresif kitlenin bir kısmını kendiyle aldı. Onu da dile getirelim. Kendiyle aldı, oraya götürdü. Ancak İYİ Parti'nin kitlesi halen agresif. Bu da benim kanaatim değil. Kamuoyunda böyle bir kanaat hakim.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir diğeri de şu, bu sadece tabana ait bir şey değil. Gördüğümüz kadarıyla vitrine ait de bir şey. Yani vitrinde de böyle bir agresiflik var. Maalesef yazıda da söyledim. İşte birkaç beyefendi var. Şahsen de tanışma şerefine nail olduğum o partide.
Onlar kurban gidiyorlar bu gündeme. Onlar hak etmiyorlar bunu. Hiçbir şekilde hak etmiyorlar yani. Ancak o adamların da bahtsızlığı o partide yer alıp bu gündemi zaman zaman göğüslemek zorunda kalmaları, bu kadar.
Evet, maalesef. Şimdi bir süredir kamuoyunda sorgulanan bir konu vardı. Batık kredi iddiası ki hala yanıtlanmış değil. Siz yazınızda da söz ediyorsunuz. Hadisenin vuku bulma şekli ve görüntülenerek yayılması başka şeyler düşündürdü muhtemelen. Bir de bugün İyi Parti Genel Başkanı Akşener'in açıklaması var. Bilmiyorum okudunuz mu, duydunuz mu? Şehit ailesine küfreden Türkkan'ı korumakla kalmadı. Bir de şehit ağabeyine ahlaksız diyecek kadar da ileri gitti Akşener. Şöyle diyor, ifadesi şu: karşıdaki genel başkanına küfürler etmiş ahlaksız bir adam da olsa hislerine yenik düştü ifadelerini kullandı. Nasıl yorumlayacağız? Aslında bir nevi sahiplenme şekli, yani Akşener Türkkan'ı sahipleniyor. Açıkçası ben şöyle düşündüm, kitaplara geçecek bir süreç yaşıyoruz sanki. Bir yönetilemeyen bir kriz, çok ilginç bir sahiplenme.
Yok yok, yani böyle yönetmeyi tercih ettiler. Yönetilemiyor dersek hata ederiz bence. Çünkü İyi Parti merkez kaç kuvvetiyle birbirine sahip çıkan ve ayakta duran bir yapı. Yani içlerinden birini verdikleri anda böyle bir şeyle sıranın Akşener'de dahil pek çoğuna geleceğinin farkındalar. Bu sebeple Vatan Millet Sakarya, işte Nutuk Atatürk falan diyerek, Ömer'in adaleti falan diyerek birbirlerini farklı perdeler arkasında muhafaza edip dengeleyerek, yani şöyle düşünün, domino taşlarından oluşturulmuş bir şeyi aradan bir tane alarak yıkarsınız bir yapıyı.
Hı hı.
Çünkü domino taşları kendileri arasından belki en üsttekinin, bu da siyasette en alttan hiç görünmeyen biridir, partiden tard edilir. Ama onun haricinde altlardan bir yerlerden bir taşın alınarak yapının devamına izin vermez. Statiği izin vermez. İyi Parti'nin statiği izin vermiyor. Şu anda ne Türkkan'ın gitmesine ne sair şeylerin olmasına. Bakın Ümit Özdağ hadisesi zaten bazı şeyleri ayyuka çıkardı. Şu an Buğra Kavuncu davası, ya dava derken bir mahkemeden bahsetmiyorum, bir hadisesi bir sorgulamaya yol açtı İYİ Parti'de ve insanlar ne diyor bu adam diye soruyorlar.
Hı hı hı. Hı hı.
Ve şu anda Lütfü Türkkan'ın yerine gelen kimse MHP'de siyaset yapıyorken FETÖ tarafından destekleniyor bunlar <laughs> diye ithamda bulunmuş biriydi.
Evet.
Yani bu kadar kafa başınız mı döndü, bu kadar mı kafanız karıştı? Hayır, böyle değil.
Kanaatim şu, bazı ifadeleri memlekette daha meşrulaştırmak için bilinçli tercih ediyorlar bazı şeyleri. Bu o edilen hakaretten bahsetmiyorum. FETÖ ithamı gibi şeyler.
Hı hı.
Veya FETÖ'cü ise de FETÖ'cü ne olacak yani? Ye getirmek istiyorlar ve hal böyle olunca bak bunu söylemiş adamı bile oraya getirdik diyorlar.
Evet.
Bence hadise bundan ibaret.
Hı hı. Aslında çok güzel bir şey yaptınız şimdi yayında da. Biraz böyle bugünü konuşmadık aslında biz. Biraz daha geçmişine de baktık İYİ Parti'nin, yakın geçmişi diyelim artık. Arşivdeki bilgiler de çıkınca bu hadisenin zaten başlı başına tek bir hadise olmadığı da anlaşılıyor sanırım, değil mi?
Bu bir şiir pençe, yani zaman zaman ortaya çıkan bu şeyler şiiri pençe, arka tarafta başka arazlar var, bu ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Yani Levent Türkkan geliyoruz, memleketi yönetmeye geliyoruz derken yani bacımıza göz koyarak mı geliyorsun dedirtti insanları.
Maalesef. Maalesef, evet.
Ve Ömer'in adaleti derken bu Ömer'in adaletinden neyi anladığını şöyle anlıyoruz. Ömer'in adaletini tatbik ederken Lütfü Türkkan'a 36 milyon doların hesabını da soracak mısın? Sormayacaksan Ömer'in eksik adaleti yoktur. İki, ya şu anda sorması lazım eğer böyle bir şaya var, şuyu hukukundan beter çık en azından bu konuda bir açıklama yap demesi lazım. Yaptıramıyor bu konuda açıklama. İktidarı yetmiyor demek Akşener'in. İki, burada kullanılan argümanların çöküşüne şahit oluyoruz. Paralı trollerinizin provokasyonları dendiğinde, işte bak yapmadım öyle bir şey, adama sarıldım öptüm dedi, paralı provokasyonlarınızın, trollerinizin provokasyonu dedi.
Hı hı.
Hadise ancak ayyuka çıkınca çıktı ve dedi ki ya bir gaza geldik, bir boş bulunduk, idare edin. Ve bu idareyi de bizden bekledi, kamuoyundan bekledi.
Evet.
O adam muhatabı değil. Dolayısıyla söylenecek şey şu, bu bir şiiri pençedir, arkasında bir şey var dedik ya.
Hı hı. Hı hı.
Görünen şeyleri özetleyecek olursak birkaç madde. Bir, son derece sloganik sözlerle yapılanmış bir siyasal hareket var. Paralı trolleriniz, biz geliyoruz. Ömer'in adaleti, provokasyonlarınız, cartlarınız, yandaşlarınız, curtlarınız, falanlarınız filanlarınız. Bunlar vitrin sloganları. Bunun arkasında yapılanmış bir mafyoz edasıyla dolanan bir yapı, kamu arazisinden çalanı mı istersiniz?
Batı kredi sahibini mi istersiniz? Başka iktidar ilişkilerini kullanarak insanları tehdit edenleri mi istersiniz? Falan oğlu filan. Bir diğeri ise bu perdenin arkasında bu yapının hiçbir zaman ortaya koyamadığı bir aleniyet. Bu aleniyet sıkıntısı İYİ Parti'de artık gizlenemez bir şeydir. Ey İYİ Parti, sizin hakiki mecraınız neresidir sorunun bir cevabı yoktur hala Türkiye siyasetinin. İYİ Parti'nin siyaseten mecraı neresidir sorusunun bir cevabı yoktur. FETÖ iddialarına herhangi bir cevap verilmiş değildir falan filan. Bu kadar.
Bu kadar. Evet, başka diyecek ne var ki? Çok teşekkür ediyoruz. Hafızamızı da tazelemiş oldunuz aslında Sayın Kutay. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Sağ olun. Efendim, odağı burada noktalıyoruz. Esen kalın.